Herkese merhabalar. Bugün köyümdeki bostan alanına geldim. Patlıcanlar, biberler, kabak çiçekleri açmış bulunuyor. Küçük bir damlama sistemiyle sulamamızı devam ettiriyoruz. Bugün hava biraz yağmurlu, bulutluydu. Yine hava aşırı sıcak. Aynı zamanda keçi boynuzu, arnabımızı toplayacağız. Çadırlarımızı serdik. Dikenlerin arasına kaçmaması için. Sıcakta mecburen tabii ki mücadeleye başlayacağız. Ter oranımız bayağı yükseldi. Bacaklarımız falan, yüzümüz, gözümüz, her yerimiz su gibi oluyor. Hayat zor, mücadele zor. O yüzden pek söylenmemek gerek. Evet, acı biberimiz. Burada karpuzumuz vardı. Porsuk kardeş güzel ve afiyetlemiş. Kabak çiçeği, patlıcanımız. Güzel acı biberler. Şunlar da reyhan yapmıştım. Onlar doğal ilaç olarak kullanmak için. Porsuğumuz, patlıcanımız bile yemiş sağ olsun. Bunu çekirdeklerini alayım diye gelecek yıl için kurutup çekirdeklerini almak istiyordum ama patlıcanı porsuk yemiş. Kirpi diye biliyorduk ama kirpinin dişleri o kadar oymaz galiba. Kirpi hem çok sevimli. Sinek kanadı, diğer adını tam hatırlamıyorum. Bizim burada sinek kanadı derler. Bunlar da acı biberimiz. Genelde acı biber olmuş. <clears throat> Damlama sistemimiz çalışıyor.
Bostanımız genel itibariyle böyle. Bir tane fidanı oluştu kendiliğinden. Biberin yanında ekmiştim. Biberin içinde, fidesinde galiba küçük bir tohumu vardı. Biberle kardeş oldular. Ben de büyüsün dedim. Söküp başka yere ekerim. Evet, burada karpuzlarım vardı. Hepsini porsuk afiyetle kavunum vardı şurada büyük. Onlar da karnını doyurma mücadelesinde.